Herkese selam arkadaşlar. Aracıma İp Neon LED uygulamasını yaptım. Elektriğini şu şekilde ambiyans aydınlatmasını aldım. Şu görmüş olduğunuz sarı bej renginde olan ambiyans aydınlatmasının pozitif kısmı, artı kısmı. Eksi kısmında şuradaki yeşil kablodan aldım. Artı ve eksi şu içinden şu beyaz kablolar, şunlar 0.75 kablo kullandım. Şunlardan arkasından geçirterek şu şekilde şöyle sol A sütunundan geçirdim. Şu sigorta bölümü aşağısına kabloyu uzattığımda şu şekilde çıkardım. Trafomuz şu dönüştürücüsü, elektriği adaptörü. Artı kısımlarına bağladım. Dediğim gibi ambiyans aydınlatması kırmızı. Şu da eksi siyah olan. Dönüştürücüden çıkan kabloları da şu şekilde bağladım. Yine aynı şekilde şu çizgili olan kısmı kırmızı çizgiye, simsiyah olan da beyaz, yani artı. Bunlar da çok artı eksi fark etmiyor ama yine de böyle yapabilirsiniz hani. Çünkü diğer kestiğim kısım da şurada, onu da aynı paralelde yaptım. Yani siyah şu çizgi ve siyah olan. İsteyen olursa dediğim gibi ambiyans aydınlatmadan takabilirler. Çünkü multimedyasını ayarlayabiliyorsunuz. İşte azami, orta, daha düşük ayarlarını ve 14 volt, 12, 10 o şekilde düşürtüp ışık şiddetini azaltıyor. Dileyen isteyen olursa çakmaktan da alabilir. Ben önceki bir uygulamamda çakmaktan almıştım. Şöyle bir dönüştürücü 12 ya da 14 volt buna girip 5 volta dönüştürüyor. Ve bu araç güvenlik kamerası için böyle bir takmıştım. Dileyen olursa USB'den buraya da takabilir. Ama şöyle bir durum var. USB'den takacak olursanız eğer bunun dönüştürücüsü şöyle şu pille çalışıyor. Buna bağlayabilirsiniz. Normal adaptörü 12 voltta çalışıyor çünkü. Elektriği bu şekilde. Ya bunlar bu trafolarda ötme yapıyor. Bazı arkadaşlar buraya takmışlar. Dediğim gibi bazı arkadaşlar bu trafoyu buraya takmışlar ve ses yapıyor. Bir ötme sesi gibi.
Duyacak mısınız bakalım bir.
Değilim haklı. Alayı salak mı lan?
Telif yemeyelim.
Eğri doğru ne kim tarttı?
Böyle bir sesi var trafon. Eğer buraya takacak olursanız bu trafoyu tabii ki direkt buradan alabilirsiniz ambiyans aynı kısaltma. Çünkü ben artısını aldım, buradan geçirdim. Tekrar dönüştürücüden olan kabloyu da tekrar buradan başka bir kablo geçirerek bağlantılarını yaptım. Montaj şu şekilde. Buradan daha da geliştireceğim tabii. Daha da düzgün takacağım. Şu döşemeleri şunlar çıkıyor. Şu lastikleri. Şunları çıkarabilirsiniz. Şöyle. Bunun alt kısımlarından geçirebilirsiniz. Ötmesi böyle. Dediğim gibi ambiyanstan takacak olursanız araç parametreleri, hafif iç aydınlatma, şuradaki büyüteç, buradaki 3 şiddet, 3 farklı şiddet yapabiliyorsunuz şöyle. En yükseğe getirirseniz de onaylayacaksınız tabii en son. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka anlatabileceğim burada şöyle bir şey yaptım. Aldığım ambiyans aydınlatmasından tabii ki ne olur olmaz diye bir tane şöyle bir şey kullandım. Tüp sigorta. Yani bunu kullandım, tüp sigorta. Tüp sigortamız bu arkadaşlar. 1 amperlik tüp sigorta kullandım. Ne olur olmaz bir kısa devre bir şey durumunda bu pat diye atıyor ve cihazın beynine zarar vermesi. Gelen artı pozitif kısmına bu sigortayı bağlayabilirsiniz hani. Daha sonra adaptörüne bağlayıp tekrar dönüştürücüsünden çıkan elektriği de ledlere bağlantısını yaptım. Duyuyorsunuz, böyle bir cızıltı gibi bir ses geliyor. Bunu şu sigorta panelinin arkasına taktığın zaman da herhangi bir ses bir şey de olmayacak. Böyle arkadaşlar, kafanıza takılan bir şey olursa da yorum kısmına da sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, neon uygulamamın montajını da şu şekilde yaptım. Şu kısmına yerleştirdim. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen LED'imiz bunlar işte. İp neon ledler. Şu gördüğünüz. Hemen rayının altına getirdim perdenin. Perdemizin kapandığında şu kızağından, şu ray üzerinden olacağı için altına herhangi bir engel oluşturmuyor. Tam şöyle içine doğru yerleşirseniz daha iyi olur. Çıkmaz. Şöyle yani. Şu şekilde direkt takarsanız perde kapanacağı zaman şuraya takılıyor ve bunu dışarı çıkarması neden oluyor. Onun için tam şu şekilde dibine iterek, ben şöyle bir parça kullanarak yaptım. Şu şekilde yaparak neon ledlerimizi yerleştirebilirsiniz. Tam da içine oturuyor ve güzel bir görüntü oluşturuyor. Şurada bir tanesi. Bir de burada. Şuradan geçirip orta noktada buluşturdum. Evet arkadaşlar. İp neon uygulamamı yaptım. Tamamen şu şekilde. Ama renk olarak böyle buz mavisi bir ışığı yok. Bunun da nedeni de şu şekilde. Bir de ayrıca şu şekilde bir adaptör satılıyor. Bunu iki kalem pille çalışıp 3 volt enerjiyi yaklaşık 210'a falan çıkarıyor bu dönüştürücü. Garip bir dönüştürücü yani, burasını anlayamadım tam. Kendi içinden çıkan trafolar şu şekilde bildiğimiz üzere. Bu da 12 voltu dönüştürüp 210'a çıkarıyor. Priz elektriğine. Neyse, ben şöyle bir şey kullandım. Şu bildiğimiz çakmaklık, piyasada satılan 12 liraya falan aldım şoktan. Eksi ve artı kısımlarından kablo çıkardım. Artı şu, eksi de şu yanlarında tırnakları var. Şunlar. Artı kısmına ambiyans ışığından gelen elektriği bağlayacağım. Eksi kısmına da şase tabii ki. Bu 12'yi 5'e dönüştürüp 5 volt 5.10 5.1 dönüştürüp şuraya, şurada art ve eksi kısımlarına lehimledim içinde. Bu şekilde bir adaptör kullanacağım bakalım. Ve bunu kullandığımda buz mavisi rengini veriyor. Benim de istediğim renk buz mavisi. Şu anki şu adaptöründe olan Böyle turkuaz renginde, biraz soluk gibi. Bakalım bunu takalım, nasıl bir sonuç alacağız. Montajını bitirdim arkadaşlar. Şu şekilde çakmaklık dönüştürücüsünü 12'yi 5 volta dönüştüren ve yanına da ekstradan şu şekilde silindir tüpü attım. Herhangi bir sigorta durumunu atma durumunda 1 amperden fazla bir güç olursa direkt kendini atıyor zaten. Maksimum 1 ampere kadar. Bir kısa devre. Dönüştürücüsü bu. Şuradaki düğmesi 3 kademeli. Bunun üstüne yapıştıracağım. Şöyle herhangi bir bantla, elektrik bandıyla basık kalması için çevireceğim. Bakalım şimdi nasıl olacak. Ve montajımız bitti. Dönüşüm işlemi bu şekilde. Sesini duyuyorsunuz. Çalıştığına dair şöyle kırmızı bir düğme ışığı yanıyor. Şu kısmına destekleyici bir şey takarak elektrik bandıyla sürekli basık kalması sağladım. Çok az ıslık sesi gibi ses gelip şu sigorta panelinin arkasına montajını tamamlayacağım. Ve hiç sesini de duymayacağız artık. Arkadaşlar işte sonuç bu. Şimdi daha böyle turkuaz, yeşille mavi arasındaki bir renk değil de böyle buz mavisi daha canlı bir rengi var. Diğer tarafa. Şu şekilde de arka kısmını da gizledim. Gördüğünüz gibi hiçbir ses de yapmıyor. Evet arkadaşlar, uygulamamız bitti. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Şu dışarıdan görünümü. Işıklarımız bu şekilde. Ambiyans elektriğinden bağlarsanız eğer karşılama ışıkları olarak bu şekilde yanacak. Ama eğer elektriğini çakmaktan alırsanız da böyle bir şey olmaz tabii ki. Bir süre sonra da bu şekilde kapanacak. Bu da önden arka görüntüsü arkadaşlar. Dediğim adaptörü kullanırsak böyle buz mavisi, açık mavi rengini yakalayabiliyoruz. Şimdi çalıştıralım.
Görmüş olduğunuz gibi ambiyans elektriğinden aldık. Sadece akşamları yanıyor. Kapatırsak bu şekilde, yani şu anda farları otomatik sıfır konumuna getirsek kapatırız gündüzleri yani. Sadece otomatik gidik. Akşam olduğunda yanacak. Bu şekilde uygulamam. Umarım beğenmişsinizdir. Videom açıklayıcı olmuştur. Perde herhangi bir engel oluşturmuyor. Şu görmüş olduğunuz gibi şu ambiyans ışıkları, lambalarımız elektriğini bundan aldık işte. İstediğiniz zaman da multimedyadan kapatabiliyorsunuz bu durumu.